Emin misiniz?
Evet.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Aya kaçmamış ve geri dönmüş olabilir diyenlerle yorumlarda bir araya gelelim. on ikinci bölümde Cihan'ın gerçekleri öğrenmesi, Ecmel'e olan öfkesini daha da büyütecek. Durumu anlamakta zorlanan Kaya ve Nare ise olayların perde arkasını öğrenmek için çaba gösterecek. Aya, Cihan'ın Zeynep için yaptıklarını duyunca duygusal bir karmaşaya sürüklenerek kaçıp kaçmamak arasında kararsız kalacak. Cihan'ın söylediği şarkıyı dinlemesi ve onun bu kadar iyi niyetli olması Alya'yı gitgide Cihan'a yaklaştıracak. Ancak Alya, hem hislerinden hem de kendisinden kaçmaya çalışsa da Cihan'dan uzaklaşmayı başaramayacak. Yeni bölümde güveni sarsılan Cihan, Alya'ya inanmakta zorlanacak ve bu çekincelerini sık sık dile getirecek. Bu sırada, Ecmel'in gerçekleri öğrenmemesi için Sadakat büyük bir gayret gösterecek ancak her sır gibi bu da sonunda açığa çıkacak. Öte yandan, Deniz'i koruma içgüdüsü Alya'yı Cihan'a daha da yakınlaştıracak. Sizce yeni bölümde neler yaşanacak? Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.